Çocuklar hepinize merhaba. Soruyu incelediğimiz zaman bize e, domatese en çok kaç lira ödeme yapılır bunu soruyor. Burada sırık domatesi A kilogramı yetmiş sekiz liraymış, C kilogramı elli dört liraymış. Bizim birim bir kilogram fiyatını olabildiğince yüksek bulmamız lazım. A katı yetmiş sekiz, C katı elli dört liraysa eğer biz yetmiş sekizin ve elli dördün en büyük ortak bölenlerini hesaplarsak sırık domatesin bir kilogramı en fazla kaç lira olur onu hesaplamış oluruz. Burada da hesaplamayı yaptığımız zaman on üç ve dokuz buluyoruz. Bunların da ortak bölen olmadığı için ortak bölenler bunlardır. Çarpımları da altı T L yapar. Yani sırık domatesi en fazla altı T L olabiliyormuş. Aynı mantıkla alakır domatesini de hesaplayalım. otuz beş ve altmış beşin en, en büyük ortak bölenlerini hesaplarsak eğer sadece beş olduğunu görebiliriz. Ee, bu da en fazla beş T L'ymiş. O zaman e, dört kilogram sırık domatesi altı çarpı dörtten yirmi dört T L. üç kilogram alakır domatesi üç çarpı beşten on beş T L ve toplamda otuz dokuz T L buluruz cevabı.